Hadi bakalım. Al geç. En sıraya geç. Biraz eğilin de atın. Eğilin de atın. Şu e eğilin de atın ha. Güzel. O bak güzel taktikti. Aferin. Haydi Yusuf. Güzel. Aferin Yusuf. Yusuf kemiğini al.
Emine.
Güzel. Yaklaşıyorsunuz. Aferin. Fena değil. Hadi kızım benim.
Çok yavaş ya.
Fena değil. Fena değil. Vurdu ama çıkmadı bak. Güzel. Güzel. Fena değil. Aferin. Vurdu ama çıkmadı. Aferin kız, maşallah sana.